Evet, sobanın başında. Çay.
Az sonra işte yok abi.
Kimsecikler yok şu an. Anneannemin evi.
Ne çekeyim?
Bütün evi çektim.
Aa, evin içini çekiyorsun ha, böyle odaları tek tek. Ha?
Tamam. Yarın unutturma. Şu an dere akıyor yanımızdan. Bir şey gözükmüyor ama.
Görünmüyor ki.
Ne yapalım, kader. Kendimi de çekeyim.
Kapı çıktı.
Ha?
<laughs> Kapı çıktı.
Harbi.
Ha, şimdi çıktı.
Pişmiş kelle gibi mi? Bak bak, sobamız deli yanıyor. Burak'ın oku. Hadi yeter, çay içelim, koy çay.